Abi burada sinekler var.
Ciddi misin oğlum?
Uçuyorlar amına koyayım.
Kim amına koyayım?
Oğlum içeri hapsetmedik de demeyiz ha. Bunlar çalışmıyor, tamam.
Hadi. Nasıl çalışmıyor? <laughs> Hep bunu yapmak istemişim.
Bir şey diyeceğim. Oyunun bug'ını bug'ını bulduk lan.
Abi
Oha. Oha. Seni görüyorum. Zıpla mesela. Zıpladın.
şu an şu an of, yol var burada.
Eğildin. Sola gittin.
Gel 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 gel.
İnceleye kanka dur. Ben böyle daha bir şey görmedim ha. Adamı hapsettik. Aa bu ne lan? Stay in the light.
Sen neredesin?
Stay, stay, stay.
Aa, stay.
Ben buraya hayatta girmem.
Gelsene be.
Dur şuradan bir şeyler daha yapmaya çalışayım.
Ay nefes sesi geldi de yoruldumuşum. Adam geldi sandım. Aha bak sen neredesin? Heh.
Daha demin nereden çıktık? Buradan çıktık. Buradan mı? Çık çıksana kanka.
<laughs> Ne oluyor ya? Gel. Geldiğimiz yere geri döndük.
Buradan gelmişiz zaten.
Gel.
Yeter.
<laughs>
Yeter.
Gel gel şuradan şuradan gel.
Oradan girdik.
Aha burada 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 burada.
Ben bunun sonuna kadar gitmek istiyorum. Gelsene, açma.
Oo yalnız burada. Bir tane canavar kovalamaya başlamış bizi geldiğimiz yerde görüyoruz.
Dın dın dın.
Değişik sesler geliyor.
Aa, oradan gidilmiyor.
Tamam gel.
Bura kilitli. Her bütün kapıyı da easter egg mister egg buluruz.
Gel gel aynı yere gel.
Dur dur. yedi. yedi doksan dört.
Geçtim ben, hadi gel.
Ananı. Abi her seferinde korkuyorum.
<laughs>
O. Kral.
Kral sen de gel.
Koşamıyorum.
Ha burada şeyler var.
Nigga lan.
Ne oluyor? Error. Sen ya.
Ne ne security code mu? Sen he? Ha bir şey yazmıyormuş ki. Tamam ben burada değilmiş, hadi gidelim.
Bura bura. Bura ne yapacağız ama?
Neymiş?
Ha gel gel anladım anladım. Ekran paylaşayım mı sana? Bak şimdi. Gel. Bak nasıl yapacağım bunu biliyor musun? Bak şimdi bu sağda kodlar var ya. Bak böyle denk getireceğim. Set set bir şey diyor. Burada var mı? Bir bu. Tamam. Bak kabul etti.
Tamam.
Dur dur dur. İzle bak geri. Çok eğlenceli lan.
Ben yapayım ya.
Gel. İzleyeyim seni.
Tam geldim.
Bak en başa gel.
X T H L ee, ne negi bulayım?
Sola gel. A S D'yle. Bak Ulysses bulacaksın oradan. Aa öyle değil öyle değil. Öyle değil. Sola gel.
Negi bulayım?
Yanlış yapıyorsun ama şu an. Bak şimdi Ulis Lelis'i bul. Sol tarafta sıfır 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 yazıyor. Lelis yazacak orada. İni. Ha bak buldu.
Ha, tamam.
Dur. Değil burada. Ha, o mu? Tamam. Bak şimdi. Ee, tıkladın mı? Enter yaptın mı solda? Sola git enter yap. Yanlış yap. Yok. Sol tık yapmalısın.
Helal.
Yanlış yaptım. O sağdaki sayıların baş harfleri aynen.
Şunu mu bulacağım? Şunu mu bulacağım?
Yeşil, şu dört tane yeşil var ya.
Şu.
Ha, o yeşilleri orada denk getireceğim. Yani o başlara denk getireceğim. İnini ara öyle. Ama sayılar da aynı olacak.
Plat L üç doksan beş C S L.
Git git, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu da değil. Bu. Tıkla sol klik yap. Enter'la. Heh. Şimdi sola gel. Yok yok. Heh tamam. Sola gel. Ortaya gel ortaya. Aşağı in. Bak solda hiç yeşil kalmayacak. Dur bak bekle. Dur üste çık bir. Bekle. C R L S. Tamam. Enter'la. Seç onu yani. Heh.
Tamam.
Şimdi aşağı in. Dur bekle. Aşağı in. Tamam enter'la bunu da. Tamam.
Helal lan sana.
Bu. Direkt faresi.
Ananı.
Aç kapı aç kapı. Bu ne? Aa bir tane daha buldum.
Nasıl geri açıyor?
Aa bunu da ben yaparım.
Kral bu ananı.
Tamam yaptım.
Nasıl tek daha yapıyor?
Ya.
Backrooms işletiyorlar mı? Vayan. Pasaport.
Şifre var mı? Ben de buraya bakıyorum.
Dur dur. doksan dört. yüz doksan dört.
Nasıl çıkacağız biz buradan peki? Heh tamam.
Oğlum Backrooms.
Şifreleri bul, şifreleri. Dur ben bakıyorum.
Aha.
Aha! Overty bir iki üç ana dört.
Ee, it heard you. Hear duymak. Işığın vuruşu bile ayrı. Kral Q W E R Y T Y bir iki üç.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Aha.
Buldun mu?
Ama büyük harflerle Q W E R Y T bir iki üç. Kral yok mu başka bir şeyler ya? Üstü üstü yazmıyor. Aha. Ki şunun üzerinde vardır be. Senin içinde vardı.
Seni duydum diyor.
Yok baba, her yere baktık. Aha. Dur. Kapılar açılabilir.
Aa, badem diyor. Badem dört diyor.
Bekle. Kapıların isimlerini sana söylüyorum. Tamam bekle. Burada bir şey yok.
Ha, dışarıki kapıların numaralarıyla alakası olmasın.
Tamam dur, sırayla söyleyeceğim.
Bir bilgisayarda yapıyorum ben bunu.
Bekle. Burada var mı? Yok. Bekle. yedi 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 doksan dört doksan dört otuz yedi dört D bir sıfır.
Bir dakika. Fare gitti. Dur. Yazdım yedi. doksan dört. Tamam. Tamam. dört. Bu kadar mı? bir. sıfır. Sen ne yaz bir kenara?
Tamam bu yazdım. doksan dört kırk üç yedi tersten yaz.
Atıyor. Tamam diyorum. Bir şey kabul, kabul etmedi. Sen söyle.
sıfır bir sıfır dur sıfır yüz kırk yedi yüz kırk yedi yedi üç yüz kırk dokuz yedi.
Bir dakika. sıfır bir. sıfır yüz kırk iki mi? sıfır yüz kırk yedi. üç yüz kırk dokuz yedi. Olmuyor.
Ben yazayım bakayım. yetmiş dokuz kırk üç yedi yüz kırk bir sıfır. Allah Allah.
Allah kahretsin, bir kapıya girdim çıkamıyorum. Sen gerekiyorsun galiba. Enes beni alsana. Dışarı çık direkt bir numara. Bak ışık tutuyorum, ışık arkandayım ha. Bak ışık tutup açık kapı yapıyorum oğlum.
Gör
Arkandan ha düz git. Ha, düz git. Bak sen de girersen mecbur şey olacak. Çıkamıyorum. Gir bakayım sen.
girdim.
Şimdi tekrar çıkacağız. Işıkta kal diyor anlamı. Bak dışarıdan bir şey yapacağız bence, buraya geleceğiz, kontrol edeceğiz. Gel.
bir dört.
A few moments later.
It heard you. It heard you. It heard you. O G T A mı?
Ne oluyor lan?
Level bir. Garaj. Garajda girdik. G T A'yı çalıştırdık. Bu bir kod hanesiydi ama.
Vay.
Abim çözdüm ben şifreyi.
Bir şey diyeceğim. Şifreyi nasıl böyle çözdün bir kere?
It heard you.
Anlat. Ne?
It heard you. Yani it heard you. Seni duyuyor.
Nerede buldun? O şifre nerede? Ha, o şifreyi mi yazdın?
Kağıtta yazıyordu ya. Onu yazdım. Bir de altını çizmişler amına.
Ya, o dünyanın en basit şeyiymiş ya lan.
Yemin ederim var ya, o kadar uğraştık ya amına.
E ne yapacağız peki, açtık orayı?
G T A diye bir tane şey var. Ben de sandım G T A beş.
<laughs> Neredesin sen ha?
Aa, bundan başka bir yapıyor. It heard you aşağı yazdım bak. Yaz.
Discord'da mı yazdın?
Yo yo aşağı aşağı.
Ha tamam.
Yani
Peki dur. Tamam. Ne yapacağız? G
it hear you. It heard you.
Run yaptım. Ondan sonra ok yaptım.
Garaj.
Peki ilk gittiğimiz yer olmasın?
Read.
Hani ilk gittiğimiz yer vardı ya, ışıkları kontrol et falan da.
Garaj.
Gel bak.
Yaptık.
Hani bir numaralı vardı ya.
Yürüme tarzım olur.
<laughs> Michael Jackson misali. Ha burada. Aha hadi. Aa açılmış, bir şeyler oluyor. Açtım.
Sikeyim.
Gitmem.
Ben giderim. Değişik koşuş sesi var burada.
Kara.
Aa. Işığa gel. Aa delirdim ben. Öldüm. Ben nasıl deliririm ya? Ben sendeyim. Yapabilirsin benim için.
Kapa kapıyı kapa. Bir geldi.
Nerede?
Ben öleyim tekrardan sen de gel.
Olur. Ne yapacağız ki? Işıklara gideceğiz. Işıklara gelemiyorlar. Karanlık olana kadar şu ışıklar var ya oraya.
İn.
Gel.
O. Gel.
Ne yap biliyor musun? Dinlen burada. Bak bakalım. Gel gel.
Gel.
Işıklara gelemiyor onlar. Heh, koş. Işığa koş. Işığa koş.
Bir dakika yapamam yapamam.
Oğlum ışığa koş işte. Kurtulu da kurtardım ben. Kapı var. Oğlum gelsene. Karanlık yine.
Kim Ha. Bekle bekle.
Aldı mı seni?
Aldı. Sendeyim. Hadi hadi.
Koş. Abi. İlk yere gidebiliyoruz. İlk yerde bir şey var. İlk yere hemen hızlıca koşacağız. Beni takip et. Dinleneceğiz burada.
Biz nereye kadar öldürüyorum? Dur test edeyim bari ben. Test.
Dur dur dur. Gel gel gel.
Kanka burada öldüremiyorlar. Ben tam ölmüyorum şu an.
Sen belki oradasın diye gel. Heh, koş.
Kurtardım.
Öldüm ben. Oy, dibimdeydiler.
Dur bakayım bir. Aha.
Aha ışık şey aldım.
Kral bunun içinde ne var görebiliyor musun?
Ben de göremiyorum işte. Orayı göremiyorum ben.
Tersine dur. Ne garip bir şey lan.
Ha görebiliyorum. Buraya da mı geliyor? Işık gelsin bir dakika bekle. Ne yapabiliriz?
Sen bir gelsene şu mavi kapının oraya gel bir.
Nerede? Hangi mavi?
Mavi kapının içine gel bakayım ya. Beni bul kanka, hadi beni bul.
Hangi mavi kapı oğlum? Bulayım mı?
Hı.
Bulursam ne veriyor?
Hadi nasıl gördün lan?
Ben koşuyorum kanka. Ölmeye gideceğim ben hemen. Ne yapıyoruz?
Öldük.
Sen öldün.
Ben
<laughs> Ölmedik. Böyle bütün kötü, kötü ruhlara vereyim.
Oh, içimde şey aldım.
Ben ne arayayım? Bundan sonra koşuş yerimizi buldum ben.
Işık aldım. Oha.
Ama oraya yetişemeyiz.
Evet aldım.
Işık aldın mı?
Bu da altta bir şey daha var lan.
Yok. Gel benimle.
Bir şey aldım, bir tane daha aldım. İki tane aldım. Aman aman.
Dur neredesin sen?
Oha.
Yuh artık be.
Gelsene.
Açamıyorum da kapıyı. Yuh artık. Seni görebiliyorum kafanı şu an. Bak şimdi nereye gideceğiz biliyor musun?
Dur. Işığı bir sayalım.
Gel benimle.
Karanlığın sayısını sayalım.
Bak şu karşı taraf.
Bekle. Bekle. Karanlığın dakika sayısı. Bekle. bir, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Asya kola diyor. Hadi sen başarırız. Çok yakınmış ya.
E, yedi, sekiz.
Böyle böyle.
Oha. Neyse.
Yok burada bir şey.
Aşırı korkunç değil mi?
Koş. Geç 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 geç.
Ee.
Bitiriyorum, bölüm bitiriyorsun galiba. Gitsene.
Beni kovalayacak. Değildir oğlum.
Kovalamaz belki. Git git.
Bu daha vardır belki. Şu an.
Oğlum oraya niye girmiyorsun? Girsene. Dene.
Olmuş.
Heh?
Ha.
Ben de geldim. Buradan buradan mı? Aa şurada gidemiyoruz. Ha gidiyoruz.
İstasyon. Canavar kovalayacak galiba bizi.
Biz kafa atıyoruz o zaman şu an bize.
Şöyle saklanacağız galiba. Koş nereye kadar aynı?
Bir şey diyeyim, niye bu borular titriyor?
Deprem olma hissiyatı vermiyor mu?
Yalnız bir şey diyeyim, yaklaştık biz sanki. Sen önümüze bak, ben arkamıza bakıyorum. Aynen koşmadan, shift'e koşmadan öyle git. Yaklaşıyoruz sanki bir şey mi? Yok arkamızda bir şey yok, bir şey yok.
O neydi kanka? Kanka o neydi?
Bakıyorum ben. Yok arkada bir şey yok. Yok yok arkamda bir şey yok arkamda.
Oğlum sonsuzluğa mı gidiyor? Yanlış yöne doğru gidiyoruz kanka bence.
Çıksana lan.
Abi ne oluyor?
Aga biz sonsuzluğa gidiyoruz.
Bence daha çok gitmeden geri mi gelsek?
Fun.
Oraya mı gitsek?
Dur ya.
Geri dönek.
Dur oğlum dur, bunun bir sonu olması lazım. Bir oyun sonsuza kadar nasıl gidebilir oğlum? Beynim yandı. Aa, sonuna geldik.
Bitti.
Aa, flashlights.
Abi! Arkamızda mı?
Sonsuza kadar koşuyorsak evet. Ya arkamda dönüyorum.
<laughs> Aynı şekilde ben de arkamda dönmek istiyorum, dönemiyorum. Ben ışık da yok.
Shift'i bırakmak böyle sonsuza kadar koşak. Ya arkamızdaysa?
Ne güzel hızlı sınırsız koşuyoruz işte. Koş gitsin oğlum. Dakika ne kadar gitmişiz biz amına.
Kanka şu an yerin dibimizde hissediyorum onu.
Arkamızda mı?
Vallahi bilmiyorum.
Yok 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 ama koş.
Nasıl olur? Bence arkamızda kanka.
Değil değil. Önümüzden çıkıyor.